Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir haberim var ve şöyle göstereyim. beş yüz bin itibarı sonunda yaptım. Ve şu şekilde de göstereyim, sonunda balıkçı S P kartını da taktık. Tabii ki yapmamız gerekenlerden bir tanesi taktıktan sonra buralardan misinayla yem almak. Önceliğimiz o zaten klasik olarak. Şöyle becerilerine bakalım. Misinayı çek, oltaya. Oltaya at, misinayı çek. Tamam. Daha sonrasında yemlerimi almıştım ben şöyle biraz. Şu anlık yeterli olur. Fazlasına gerek yok. Daha sonrasında bir de bunun balıkçılık tutmadan hemen şöyle ilk baştakini seçiyoruz. Balık tutalım dediğimizde niye verdi bize? Gümüş renkli pirana getir. Bende var mı zaten elimde? Şöyle balık tutma görevlerinden tekrar şey edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Balık tutma görevleri, Nosfile'de balık. Kabul edelim. Bizden gözlüklü sazan istiyor. Şöyle bakayım bir, ilk önce bire basıp oltaya at dediğimizde buradan otomatik alıyor. Bakın az bir şey eğildiği gibi çekiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi düz. Bu gelgitli olacak bayağı bir. Evet, şu an oldu. İki eliyle tuttuğu esnada çektiğimizde zaten tutuyor. Balık eskiden çok güzel parası vardı. Şu an para durumu nasıl tam emin değilim. Şöyle sizlerle birlikte bir video boyunca tutalım bakalım ne çıkacak. Evet, şu an tuttu. Evet, ne geldi? Şöyle göstereyim, gümüş renkli pirana. Bunların hepsi para ediyor. Para etmeyecek hiçbir şey yok. Buradan zaten mükemmellik için safirler buradan çıkıyor. Yani buradan da çıkartabilirsiniz. Tabii ki tek buradan çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Başka hesabımı da göstereyim sizlere. Bir şey yok şu anlık. Evet, bir tane daha geldi. Yağlı sazan tuttuk. Sonra burası bu şekilde kalsın. Evet, tuttu. Hatta depomuzu da göstereyim sizlere şöyle. Son durumda bu halde. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şu potlar zaten o kadar para etmiyor. Bunların hepsini atacağım. Şunu şöyle çıkartayım belimden. Şunu da çıkartayım. Bunu da çıkartalım. Evet. Yok, balığı tuttu. Tutamamış balığı. Yanlış gördük. Sağlık olsun, bunlar ikisini bir şeyde satarız. Bunları da atalım. Çok fazla bir para etmiyorlar. Bunu da atalım.
Bunu da atalım. Hop gel bakalım. Tuttu. Gümüş renkli pirana gördüğünüz üzere geliyor. Bakın bunları sağ tıkladığımızda bakın satış fiyatları gözüküyor. Ben tabii ki daha önceden de almıştım. Gö- Hangi görevdi bakayım bir. Yanlış hatırlamıyorsam açlık kartı için almıştım. O yüzden elimde var. Gene geldi. Şu balıklarımız burada kalsın. Envanterimizi bir düzenleyeyim sizinle birlikte. İstek çubuklarını atayım. Arada bir şey yapıyorum çünkü. P T S'leri yapıyorum. Ş- şöyle durursam görürüm. Bunlar kalsın. Bunlar önemli zaten. Kızarmış tavuklarımızı da atabiliriz. Daha işimiz yok. Evet gel bakalım ne çıkacak. Hoppala. Gözlüklü sazan. Bunlar ikisi yan yana kalsın. Bu buraya geçsin. Suyu atalım. Domuz pirzolayla elma iyi para ediyorlar. Kalsın. O yüzden onları buraya doğru alalım. Yemek bu çok fazla bir şey vermiyor şu anlık. O yüzden atabilirim. Yeşil cam parçası kalsın. Bunları satacağız zaten. Misinalarımızı böyle çekelim bir aşağı doğru. Takım taşları da böyle kalsın. Balıklarımız da burada kalsın bakın. Hepsinin farklı farklı fiyatları var. Ha, boş vakitlerinizde şarkı açıp burada balık tutabilirsiniz. Başlarda tabii çok fazla para elde edemezsiniz. Ha, ilerleyen seviyelerde elde edersiniz. Bakın. Bunda da meslek seviyesi balık tuttukça geliyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Ne kadar balık tutarsanız o kadar gelir. Her beş seviyede bir map değiştiriyoruz. Onu da söyleyeyim. Mesela beş levelde Nostale ise beş ile on arası Liman Alvelius. Ondan sonra on ile on beş arası neresi diyeyim Çamlık. Sonra on beş ile yirmi arası çöl gibi böyle böyle değişiyor hepsi. Tabii ki bu ne kadar seviyesi ilerledikçe o kadar parası da güzel oluyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet şu an bekliyoruz. Evet tuttu. Güzel. Ha, bunu takıyoruz. Bunu unutmayalım. Evet şu an geldi.
Başka var mı bir şeyimiz? Değişen hiçbir şeyimiz yok şu an. Şu an bekleyelim bakalım ne olacak. Evet. Zaten şunu da yanlış hatırlamıyorum, beş levelde mesela her map'ın dediğim gibi bir tane özel balığı var, böyle yedi yüz sekiz yüz K'ya yakın bir şey diyor. Zaten ana görevlerde onu toplamadıktan sonra geçirmiyor sizi bir sonraki yere. Onu hatırlıyorum. Bakın gümüş renkli pirana. Gümüş renkli pirana, bakın bu küçük. yirmi santimden büyük istiyor. Bunun gibi var. Şunları bir bırakabiliyor muyum? Güzel. Aşçılığı ilk önce bir bırakayım. Bakayım başka bir yan görevim var mı diyecektim. Oyun dondu. Balıkçılık yan görevi. En büyük balıkları aldık. Ek iş olarak seçtik zaten balıkçılığı. Günlük balık tutmayı zaten aldık. En büyük balık tutma da zaten burada. Ne diyor, bunu sadece olta attığında kullanabilirsin. Yer mi değişmiş? Evet. Şöyle gelsinler. Tuttu. Aa, az önce tutmuştu. Niye şey olmadı? Sağlık olsun. Oltamız eğiliyor. Bakın dediğim gibi olta şu an mesela bak hafif eğik. Bakın nasıl değişti karakterin tutuş şekli falan. O zaman misinayı çekiyoruz. Zaten geliyor bakın. iki yüz yirmi dört santim en yükseklerinden birisi neredeyse çıktı. Bakın sol altta yazıyor ki ilk kez tuttuğun balık dev kurt balığı, bu bölgedeki tüm balıkları tuttun. Bu ödül sana gönderilecek diyor. Hemen ben bunları bir ayarlayayım, bir bakayım. Nerede satabiliriz? Hemen geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şu şekilde bir tane Yertilant gördüm. Yertilant yapmış adını. Çok güzel bir şey. Şöyle geliyoruz bakın. yedi yüz elli altından bakın, burada yedi yüz elli altından satabiliyoruz. Mesela otuz beş K değil mi? Bakın otuz beş K'dan satabiliyorsunuz. iki buçuk, iki altı yüz. Direkt bu şekilde balık kasarak, sa-, balık tutarak daha doğrusu para kazanabilirsiniz. Tabii ki bunları böyle tek tek değil de bunların bir de üç yüz elli, bunlar çok fazla yüksek edenleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam tabii şu an drop yedi, çok fazla düşürmüşler değerlerini.
Yanlış hatırlamıyorsam bu eskiden yedi yüz K'ya yakın bir şeydi. Öyle gidiyordu fiyatları. Şu an değişmiş de olabilir. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Emin de değilim. Şu an seviyem dört. Bunu beş yapmak zorundayım yeni yere gitmek için. Ve şu şekilde bir tane görevim var. beş tane daha gözlüklü sazan istiyor benden. Hiç para vermeye gerek yok. Buradan tuta tuta gideriz. Acelemiz de yok. Yani dediğim gibi balıkçı S P güzel. Tutamadı, balık yemeye evde diyecekti. Tam da aynısını şey ettim. Bakalım bir hemen oltamıza. Yani dediğim gibi bu şekilde para kasabilirsiniz. Hani boş vakitte hiçbir şey yapmak istemiyorsunuzdur. Gelin burada kendinize balık tutun. Hiç çoktan güzel paralar kasarsınız. Başta kasamazsınız. Hani başlarda güzel para çıkmaz. Yani ne de olsa benim de ilk videomda param yoktu. Şu an daha da iyi. Yani ilk videomda hesap bile yoktu ortada. Şu an gene bir şeyler var. Yani o yüzden hiçbir zaman başa değil, ileri doğru bakın. O yüzden ileriki zamanlarda daha da iyi para kazanacağız. Ondan eminim. Şu an gene tutmalara devam edelim. Sonra bunu beş seviye yaptığımıza bakalım ne kadar karımız oldu, zararımız oldu. Onu da sizlerle birlikte hesaplayalım. Neredeyse on beş güzel. yirmi, yirmi santimden büyüğünün sonunda tuttuk. Evet, gözlüklü sazan istiyor zaten. Hemen şuraya gelelim. Balıkçı yan görevleri. Nostale de balık tutma eğlencesi demiştik. Başka balıkçılık yan görevi, en büyük balık iki. Ne diyor? Liman Alvelius. Ama Liman Alvelius'ta tutabilmem için beş seviye istiyor. O yüzden şu an gitmeyeceğim. Hemen bekleyelim. Evet. Tuttuk. Gümüş balığı burada. Bakın kurt balığı falan. Bunlar hepsi bu şekilde geliyorlar. Zaten kendileri, kendilerince birleşiyorlar. Zaten oraya verdiğimiz için N P C'le de gidiyor. Yani balıkçı kartı bu kadar, anlatacak fazla bir şey yok. Keyifli, güzel, parası güzel. Para kazanmak için. Tabii ki bunlar bir de açılan ş-, şunlar çıkıyor aynen. Bakın bunu da göstereyim, malzemeci yılan balığı. elli tane cella verdi. Bunların içerisinde yanlış hatırlamıyorsam kusursuzluk safiri falan da çıkıyordu. Değişik değişik şeyler de çıkabiliyordu. Mesela hemen bir kar zararımıza bakın bakın. otuz beş K burada. beş K diyelim. Burası da on on beş K oldu. Hadi on beş, on altı K'ya yakın bir para. Yani on altı K.
Yani otuz beşte buradan elli bir K'ya yakın bir para elde ettik. Ha, cellalarda on beş K ise yani elli K dedik, altmış beş K yakın bir para. Tabi bu ilk dakikalar için kötü mü güzel mi siz karar verirsiniz. Yani ideal bir para, çok fazla bir şey değil. Hani dediğim gibi ilerleyen seviyelerde çok fazla para kazanırsınız. O yüzden anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.